Merhabalar, ben Kübra. Bir dönem, yani bu dönem zor bir dönem geçirmiştik. Beklenmeyen bir şekilde işte annem ameliyat oldu. Evde beslediğim, 9 yıldır beslediğim bir hayvan, kedim vardı. O vefat etti. Daha üstüne kendim başka sorunlarım da vardı. Kalbimde ve beynimde atamadığım sıkıntılarım vardı. Gerçekten artık son noktaya getirmişlerdi beni. Annem de 20 gün önce ameliyat olmuştu. 20 gündür ilk günkü gibi ağrılar hiç kesilmiyordu. İlk başta anneme Yurdagül KoçEzgin, Osmancıklı şifacı, terapi, uzaktan terapi seanslar uyguladı. Annemin ağrıları hafifledi. 500-600 olan şekeri şu an 200'lerde, 210'larda. Bizim amacımız işte bacağında 30 tane dikiş var. O dikişler enfeksiyon kapmadan iyileştirilmesini istiyorduk. Fakat şeker yükseldiği için o dikişler enfeksiyon topluyordu artık. Doktor da kendi de söyledi. Kanında da enfeksiyon çıktı zaten ve ağrıları artıyordu bundan dolayı. Şekerini düşürmemiz gerekiyordu. Fakat o virüs vakasından dolayı doğru düzgün doktorlar da ilgilenmiyor. Dahiliyeci ya da endokrin doktoru da bakmıyor yani. Başından savuyor. Şekeri bir şekilde artık kendimiz düşürmemiz gerekiyordu. Yurdagül ablayı bulduk. O da anneme seans uyguladı. 500-600 olan şekeri şu an için 210, 220, 300 o aralarda seyrediyor yani. Ona göre çok yüksek değil artık çok şükür. Çok şiddetli ağrıları vardı. Ağrılarında hafifleme var. Tam anlamıyla kesilmedi ama hafifleme var yani. Eskiye nazaran çok çok daha iyi durumda. Tabii bir taraftan annemle uğraşırken psikolojikmen de kendim de olumsuz etkilendim. Bazı olaylarımız üst üste geldi. Kalbimde ve işte beynimde bir sıkıntılar oldu. Ruhsal olarak yani bir sıkıntı dönemine girdim. Bugün de bana şifa seansı uyguladı Yurdagül abla. Bugün aslında benim de bilmediğim iki kürek kemiğimin arasında bir kamburluk vardı. Sürekli ders çalışan bir insan, biraz onun da verdiği etkidir muhtemelen, yanlış oturmadan kaynaklanmıştır. Orada o kemiklerde bir kamburluk vardı.
O kamburluğu ve bir de işte kalbimde sıkışma vardı. Beynimden atamadığım bazı düşünceler vardı. Negatif bir enerji vardı üstümde. Yurdagül abla bugün seans uyguladı. Şu an kendimi çok hem de çok iyi hissediyorum. Uzun dönemdir hiç hissetmediğim kadar iyi hissediyorum. Seans sırasında yani annemden gördüm ama onu yaşamayınca çok da hepsini anlayamıyorsun. Sadece dışarıdan gördüğünle kalıyorsun. Hani annemden bir etkiler gördüm ama kendim yaşamadığımdan çok bir şey anlaşılmıyor. Kendim bu kadar farklı bir şey yaşayabileceğimi de düşünmedim yani. Sanki kürek kemiklerim birbirinden ayrıldı. Sanki bedenim ikiye katlandı. Kürek kemiklerimden, kalbimin arka kemiğinden bir şeylerin böyle çıktığını, oranın açıldığını, bir enerjinin oradan dışarı çıktığını hissettim. Ortadaki o beldeki o uzun kemiğin oradan sanki yerinden çıkılıp tekrardan takıldığını hissettim. Kalça kemiğinin tekrardan ağrı falan girdi oraya. Tekrar oranın düzeldiğini hissettim. Bedenimi yukarıdan aşağıya, bacaklarıma kadar ve parmak uçlarıma kadar bütün kemiklerimin çıkartılıp tekrardan sanki takıldığını, o acısını, her şeyini hissettim. İlahi bir el sanki vücuduna, bütün bedenine dokunuyor ve senin söyle ya da söyleme nerende ne hastalığı ne sorunun varsa oraya gidiyor zaten direkt. Üstelik kafamın içerisindeki düşünceler gitti. Olumsuz, negatif, karamsar düşünceler gitti. Kalbimdeki sıkıntı, stres, o baskılar hepsi gitti. Yani şu an için öyle ilk günüm. Yeni yapıldı daha ama seans etkisinde de ben kötü oldum yani fark ettim. Her şeyi fark ettim. Bütün kemiklerimi fark ettim. Vücudumda bugüne kadar hissetmediğim bütün kemiklerin ağrıdığını, acıdığını, yer değiştirdiğini hissettim. Zaten omzum da şu an fark edilir şekilde dik duruyor. Oturmam değişti. Oturmam daha dik oturabiliyorum. Eskiden iki büklüm otur yani hiç önemsemeden kambur şekilde otururken şu an çok dik oturuyorum. Orada da kendisini belli etti. En son bir yarım saat bütün negatif enerji dışarı akar gibi ayakta durdum ve ayaklarımı yukarı kaldırıp basamadım. Ayaklarım böyle sabit yerde kaldı. Sanki ayaklarımdan bütün bedenimdeki olan o negatiflik ayaklarımdan akıp gitti.
Bunu hissettim. Gerçekten hissettim yani, şaka falan değil ya da yalan da değil. Çok şükür şu an çok iyiyim. İnşallah da böyle devam eder. Çok da teşekkür ediyorum. Yurdagül KoçEzgin, Osmancıklı Şifacı. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha da düzeliriz, daha da güzele gider her şey.